Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu görmüş olduğunuz modeli sizlere göstermeye çalışacağım. Yine bir takipçimin isteği üzerine yapıyorum bunu. Şöyle modeli çıkarttım. Ee, çok kolay, çok da güzel, böyle iki sıra tekrar ya da üç sıra tekrar diyelim. Ee, aslında iki sıra tekrar. Evet, aslında iki sıra tekrarı. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz ve örüyoruz. Sizlere yine küçük bir parçada göstermeye çalışacağım. Aynı rengi kullanarak. Umarım beğenirsiniz. Yazlık e, bluzlar, şallar, yelekler, birçok şey yapılabilir. Runner falan da yapılabilir. Güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi zincir çekiyoruz önce. Ne yapacaksak tabii ki ona göre zincir çekmeniz gerekiyor. Ben şimdi şöyle kısa bir zincir çekerek sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, şöyle yirmi tane zincir çektim. Bu gayet de yeterli şimdi. Ee, zincir sayısı vermiyorum şu başlangıç için. Biraz uzun çekin. Yapmak istediğinizin, e, yapmak istediğiniz boyutun biraz uzun olsun. Sonradan zinciri sökebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zincirimi çektim. yirminin üzerine şöyle üç tane daha çekiyorum. yirmi üç. Geldim dördüncü zincire. Bir tane trabzan yapıyorum. üç trabzan. üç tane zincir çekiyorum. Sonra buradan bir, iki, üç, dört. Dördüncüye bir sık iğne. Bir zincir, bir tane atlıyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye bir tane trabzan. Bir zincir, bir tane atlıyoruz. Bir sonraki zincire tekrar bir trabzan. İki trabzanla başladık. üç zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir tane atlıyoruz, bir sık iğne. Tekrar üç zincir, dördüncüye bir trabzan, bir zincir, bir atladık, bir sonrakine tekrar bir zincir. Bu döngü böyle devam edecek. Şimdi şurayı tekrar edeceğiz. üç tane zincir, bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. Bir sık iğne, bir zincir çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. Bir sonrakine tekrar bir sık iğne. Şimdi yine üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye bir tane trabzan.
Bir zincir çekiyoruz. Bir, iki. İkinciye bir trabzan. üç zincir. Tekrar bir, iki, üç, dördüncüye bir sık iğne. Bir zincir çekiyoruz. Bir atlıyoruz. Tekrar bir sonrakine bir sık iğne. üç zincir çekiyorum. Bir doladım. Evet, burada bitirelim. Bakın şöyle aynı şöyle başladığımız gibi bitsin. Bir doladım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye bir trabzan. Hemen yanına kenar olduğu için bir trabzan daha. İki trabzanla başladık. İki trabzanla bitirdim. Böyle devam ediyor zincir uzunluğu boyunca. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. İlk trabzan üzerine bir sık iğne, hemen yanındakine tekrar bir sık iğne. üç tane zincir. Birinci sıramız bu şekilde, iki sıra tekrar demiştim. İkinci sıramızda şimdi yapacağımız gibi olacak. Şu sık iğnelerin arasında bir zincir çekmiştik. Buraya giriyoruz ve aralarda bir zincir çekerek aynı boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. iki, bir zincir ve üç. Şimdi üç tane zincir. Şu iki tane trabzanımızın arasında da boşluğumuz var. Bakın buraya giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar üç zincir, sık iğnelerin arasına giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan. üç tane trabzan. Yine üç zincir. Aralarda hep e, üç tane zincirimiz var. Bu araya geliyorum. iki tane trabzanın arasına bir sık iğne. Tekrar üç zincir. Sık iğnelerin arasına üç tane trabzan yapıyoruz. Aralarda bir tane zincirimiz var.
Şimdi üç tane zincir. Nasıl başlamıştık? Sık iğne ile. Burada da iki tane trabzanın üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. bir ve iki. Şimdi üç tane zincir. Bakın ikinci sırayı bitirdim. Şimdi bu ikinci sıranın üzerine, zincirin üzerine yaptığımızı yapacağız. Aynısını tekrar edeceğiz. üç zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Bu birinci trabzanımız. Kenarı hep böyle ikili trabzanla devam ettirdim. Hemen yanındakine bir trabzan. Şimdi üç tane zincir. Evet. Zincirin üstüne yaptığımızın aynısını yapacağız şimdi bakın. Bir kez doladım. Şurada üç tane trabzan yaptık. Birinci boşluğuna giriyoruz. Bir zincir çektiğimiz boşluğa bir trabzan, bir zincir. Tığımı doladım. Şimdi ikinci boşluğuna geliyoruz. Bir trabzan. Şurada yaptığımız işlemin aynısı. Burada trabzanların üstünde olacak bu şekilde. üç tane zincir. Evet, bakın burada da bir sık iğnemiz var şimdi. Burayı da şu zincirin üstüne yaptığımız sık iğneler gibi yapacağız. Boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne, bir zincir. Bir sonraki boşluğa şu sık iğneyi atlıyorum. Hemen yanındaki boşluğa tekrar bir sık iğne. Yani bir sonraki sırada üç tane yapacağımız trabzanların yuvasını oluşturmuş oluyoruz burada. Tekrar üç zincir. Bu aralarda geçişlerde zincirlerimiz hep üç. Bir kez doladım. Bakın yine burada birinci boşluğa giriyorum. Bir trabzan. Bir zincir. İkinci boşluğa giriyorum. Bir trabzan. üç tane zincir. Sık iğnenin sağındaki boşluğa bir sık iğne, bir zincir, solundaki boşluğa tekrar bir sık iğne ve tekrar üç zincir. Buradaki boşluğumuza bir tane trabzan, arada bir zincir, hemen yanındakine tekrar bir trabzan. üç zincir. Evet, kenara geldik. Kenarda şöyle gidiyor. Bir iki tane trabzan, bir sırada da iki tane sık iğne. Bir sırada iki trabzan, bir sırada iki tane sık iğne. Şimdi burada iki tane trabzan yapıyoruz. bir ve iki.
Evet, şimdi sonraki sıra sık iğne olacak. Bakın şöyle tekrar göstereyim. İki sıra tekrarı dediğim sıralar işte bu şekilde zincirin üzerine kurduğumuzu düşünmeyelim. Bir bu sırayı, bir bu sırayı. Sonra tekrar şimdi şu sıradaki yaptığımızı tekrar edeceğiz. Bir zincir şöyle yapalım. İki tane sık iğne yapıyoruz. Üç tane zincir çekiyoruz. Evet. Şimdi bu sırada bu iki tane trabzanın arasına sık iğne yapıyoruz. Burada da öyle yapmıştık. Buraya bir sık iğne, üç tane zincir ve buraya geliyoruz sık iğnelerin arasına üç tane trabzan. Aralarda da bir zincirimiz var. Tekrar üç zincir, buraya bir sık iğne, üç zincir, tekrar buraya geliyoruz. Sık iğnelerin arasına giriyoruz. Bir, arada bir zincirimiz var. üç tane trabzan. Evet. Tekrar üç zincir, bir sık iğne, üç zincir ve iki tane sık iğne, pardon, tığımızı dolamayalım. Trabzanlar varsa buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. üç zincir çekerek tekrar bir sonraki sıraya döneceğiz. Evet. Bakın bu şekilde ilerliyor. İsterseniz bir sıra daha gideyim. üç zincirimi çektim. Bir trabzan. Şimdi bakın burada sık iğne geldi. Yine hep buralarda üç tane zincirimiz var. Sık iğnenin sağındaki boşluğa bir sık iğne, arada bir zincir, bir sonraki boşluğa tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, üç tane trabzan yaptığımız yerde de önce buraya sonra buraya batıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, üç zincir. Burada da aynı şekilde bir sık iğne, bir zincir, tekrar bir sık iğne. üç tane zincir, bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan.
Yine üç zincir. Sık iğnenin sağına girdim. Bir sık iğne, bir zincir. Solundaki boşluğa giriyorum. Bir sık iğne. üç tane zincir çekiyorum ve kenara geldim. iki tane trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, ilerliyor. Gayet kolay. Böyle desene baktığınızda biraz karmaşık gibi görünebilir ama hiç öyle bir karmaşıklığı yok. Şuradan göstereyim. Daha ince ipler kullanabilirsiniz. Daha kalın ipler kullanabilirsiniz. Nasıl ne örmek istiyorsanız tabii ki ona göre ipler kullanmanız gerekir. Şu anda benim ördüğüm e, Alize, Alize'nin Cotton Gold'u. Bunu da böyle ütülediğimizde açılıyor. Daha ince bir hale geliyor. Delikli modeller için uygun oluyor arkadaşlar. Ama yazlık böyle daha tiril tiril olsun istiyorsanız Alize'nin divasıyla da örebilirsiniz. Tabii bu reklam değil. Soran arkadaşlar oluyor. E, neyle ördüğümü, nasıl örmesi gerektiğini. Ben de tabii bilgi vermek durumunda kalıyorum. Şöyle. Evet. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere.